8 Mart dünyadaki kadınların kadın mücadelesinde kadın haklarıyla mücadele eden kadınlardan başlayan bir gün olarak kutluyoruz. 8 Mart'a girerken biz Siirt olarak 10 gün önce startımızı vererek kadın çalışmalarına başladık. Bu anlamda 8 Mart kapsamında ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle, köylerde kadınlarla buluşmaya, temas etmeye, bir araya gelip 8 Mart'ın anlam ve önemini kadınlarla buluşarak anlatmaya çalışıyoruz. Siirt ilimizin özel savaş politikalarının yoğunlukta yaşandığı kadın üzerindeki etkilerini toplantılarda dile getirip Siirt kadınlarıyla bir araya geliyoruz. Bir güne değil 10-15 güne sığdırdığımız 8 Mart çalışmalarımızda mahallelerde kadın toplantılarında bir araya geldiğimizde, kadın buluşmalarında bir araya geldiğimizde kadınlar, halkımız, kadınlar gerçekten büyük bir ilgi ve coşkuyla bizi karşılıyor. Çok memnun oluyor. Görüşlerini, önerilerini, isteklerini, beklentilerini ileriki süreçte kadınlar için, kadınlar adına ne yapabiliriz önerileriyle bizi güçlendiriyorlar. Yani sistemin özel savaş politikalarından biri olan kadınların üzerindeki etkilerinden kadın cinayetleri, kadına yapılan şiddet, kadın intiharları, bunların daha çok olmaması için, bir kadın bile eksilmemesi için bütün kadınları 8 Mart'ta alanlarda, sokaklara, günlerine sahip çıkmalarını istiyoruz ve buradan tekrar yeniliyoruz. 8 Mart günü saat 1'de Güres Caddesi'ndeki Kadın Seçim Büromuza tüm kadınları alanlara bekliyoruz.
Tamam. Bila me re emîr nede, bila em özgür bin. Bila em hemî tişt keyfa xwe bikin. Bila dengê me jî derkeve. Bila me guhdarî bibin. Bila jinik bin desta derkevin. Heqê jinka nexwin, bila heqê jinika bidin.
Jinika dikuje qetil dikin. Em wa tişta naxwazin. Hîn jinika tê dixwin hîn nahêlin derkevin. Em serketin dixwazin. Bila jin Kurd bin, bila nexwên bin, bila wey me bin. Bila hedeyê jin hebin, bila derkevin. Heştê adayê tên em kelecan in.
Kes ezmanê me nikare ezmanê me winda bike, me ezmanê xwe divê, başqa me tiştek din navê. Em ser dikevî. Em mutlu ne jî, em heyecanî jî, em ser jî bikevî. Em dorê şikestîne, em heqê xwe dixwazî, em başqa tiştî din naxwazî.
Sokaklara çıkamıyoruz. Hani kadınlar için özgürlük istiyoruz. Kadınlar için bir şeyler yapılsın. İş imkanı istiyoruz Siirt için. Onu istiyoruz yani fabrikalar falan açılsın. Bir sürü işsiz insanlar var. Hani ne bileyim kadınlar için özgürlük istiyoruz gerçekten. Kadın erkek eşitliğini istiyoruz yani aynı olsunlar.
Kadınları çok hor görüyorlar. Hani her baskı zaten kadınların üstündedir. Evin bütün yükü kadınların üstündedir. Hani kadınlar için özgürlük istiyoruz. 8 Mart Kadınlar Günü geliyor. Hani ne bileyim hepimiz sokaklara çıkalım. Hani yürüyüş yapalım. Kadınlar için özgürlük isteyelim. Kadın cinayetleri çok oluyor. Hani bunlara dur diyelim. Hani bu kadar genç kızlarımız hani ne bileyim cinayete kurban oluyorlar. Kadınlarımız cinayete kurban oluyor. Hani böyle şeyleri yap yani böyle şeylerin yapılmasını istemiyoruz gerçekten.